AK Parti Lice İlçe Başkan Yardımcısı evinin önünde silahlı saldırıya uğradı, hayatını kaybetti.
Lice ilçe başkan yardımcımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Malum o da terörün bir kurbanı olmuş vaziyette.
34 yaşındaki Orhan Mercan 4 çocuk babasıydı. Dün gece 23.30 sıralarında Diyarbakır Lice'deki evine dönüyordu. Tam kapının önüne geldiğinde kimliği belirsiz kişiler ateş açtı, kaçtı. Silah sesini duyanlar koştu. Ağır yaralanan Orhan Mercan hastaneye kaldırıldı ama kurtarılamadı. Görgü tanıkları önce havai fişek seslerinin geldiğini, sonra üç el silah sesi duyulduğunu söyledi. Polis saldırıyı PKK'lı teröristlerin düzenlediği ihtimalinde yoğunlaştı.
İlk değerlendirme bir terör saldırısı olduğu yönünde. Alanda aynı şekilde arkadaşlarımız büyük bir mücadele sergiliyorlar.
Gözaltı var mı acaba şimdiye kadar?
Var. İlçede gerekse il merkezinde gözaltılarımız var. Devam edecek.
Diyarbakır Emniyetine bağlı bir ekip de geldi. Katillerin bulunması için operasyon başlatıldı.
Güvenlik güçlerimiz hareket halinde bunun katillerini arıyorlar ve en kısa zamanda da bulacaklarına eminim.
Orhan Mercan'ın evinin çevresinde de zırhlı araçlarla önlem alındı. Aile sabah erken saatlerde cenazeyi aldı, gözyaşlarıyla toprağa verdi.